Şimdi gördüğünüz gibi cihazımızın zaten arkadaşlar laylonu hala üzerinde duruyor arkadaşlar. Şimdi şöyle laylonu hemen açıyorum. Bilmeyenler için hemen kısa özelliklerden bahsedeyim arkadaşlar. A12 chipset, işlemci, 6 çekirdek. Günümüzde oyunlarını, birçok oyunu her türlü rahatlıkla kaldırabilecek bir güce sahip arkadaşlar. Yani çok rahatlıkla kaldırabilecek bir güce sahip. Onun dışında garanti belgemiz, şarj aleti, gördüğünüz gibi şarj kablosu ve başka da herhangi bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Şurada bizim bir haydarımız vardı. Haydarımızı şöyle şuraya koyarsak. Evet. Şimdi bu haydar arkadaşlar ne işe yarıyor bu haydar diyeceksiniz. Böyle koyabiliyorsunuz. Aynen böyle. Böyle koyduktan sonra oyunumuza geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oyuna geçiş yaptıktan sonra arkadaşlar iPad mini 5 ile iPad 8. nesil arasındaki farklardan sizlerden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu arada kanalımıza yeni gelen kardeşlerimiz varsa bir abone olup bildirimleri açarsa ve like atarsa bize çok büyük destek vermiş olurlar. Efsane gameplay'ler gelecek arkadaşlar bu arada. Oyuna girelim. Önce bir ayarlara bakalım. 90 FPS geldi mi? Kaç FPS, hangi ayarlarda hangi FPS'leri alıyor onlara bakalım. Ve bir ambar modunda arkadaşlar gameplay'imizi atalım. Orada da size farklardan ve nereden almanız gerekiyor, en ucuza nereden alabilirsiniz iPad mini 5'i, ondan da sizlere bahsedeyim arkadaşlar. Oyunumuza girdik arkadaşlar. Ayarlar kısmına geliyorum. Akıcı ve aşırı 60 FPS gördüğünüz üzere destekliyor arkadaşlar. Ben renkli de oynuyorum. Dengeli de yine 60 FPS destekliyor. HDR'da 45 FPS destekliyor arkadaşlar. HD ve HDR'da doğru. HDR'da da 45 FPS destekliyor arkadaşlar. Ultra HD modu da alabiliyorsunuz. Yani orada da 45 FPS destekliyor. Ben 60 FPS oynamayı tercih ediyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ambarda bir test edelim cihazımızı. Dediğim gibi arkadaşlar iPad 8'i de kullandım. Mini 5'te şu an kullanıyorum. Aralarında ne gibi farklar var diye soracak olursanız ilk fark zaten jiroskop farkı arkadaşlar. Yani iki cihazda da jiroskop var ama bir bunun iki kat büyüklüğündeki tableti döndürmek var. Bir de bu Mini 5'i döndürmek var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok küçük olduğu için, ideal boyut olduğu için küçük kardeşlerimize daha uygun olacağını düşünüyorum. iPad 8'i alırken de zaten eğer jiroskopla kullanamazsam iPad mini 5'te takas ederim diye aldım arkadaşlar. Yoğun istek geldiği için hem test etmiş olurum hem de dedim çünkü iPad mini 5 seven var, 8 seven var. Çünkü jiroskopsuz oynayan arkadaşlarımız da bayağı fazla. Az değil.
O yüzden jiroskopla kullanamazsam zaten takas ederim diye düşünüyordum ki öyle bir teklif geldi. Ben de hemen takas ettim arkadaşlar. Zaten taksit de almıştım iPad 8'i de. İnşallah Allah arkadaşlar tüm kardeşlerime nasip etsin. İsteyen ve gönlü temiz olan kardeşlerime tabii ki de nasip etsin. Onun haricinde arkadaşlar iPad 8 ile Mini 5 arasında işlemci olarak, performans olarak zaten fazla bir fark yok. İkisi de aynı ayarlar destekliyor. İkisinde de 90 FPS yok arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Başlığa yazıyoruz ama işte arandığı için, yani aratıldığı için mecbur yazmak zorunda kalıyoruz bazen. Ama maalesef 60 FPS destekliyor. 90 FPS dostlarım sadece iPad Pro 3 ve 4 destekliyor arkadaşlar. 2019 ve 2020 modelleri. Bu arada cihazı nereden alabilirsiniz? Pozitif Teknoloji isimli bir site var. Başlangıçta söylemedim çünkü herhangi bir sponsorum yok arkadaşlar. O yüzden söylemedim. Buraya kadar izleyen kardeşlerim, yani bana değer veren kardeşlerim, lafıma güvenen kardeşlerime sadece söylemek isterim. Pozitif Teknoloji'de 300 TL, 400 TL indirim var arkadaşlar. Tabii ki de öğrencilere. Öğrenci belgeniz varsa açık lise fark etmez. Yani öğrenciyseniz herhangi bir yerde belge alabiliyorsanız siz de arkadaşlar mesela normalde iPad 8 3200 TL ama öğrenciyseniz 2900 TL'ye sıfır arkadaşlar. 300 TL indirimle alabiliyorsunuz. Onu da şimdiden söyleyeyim. Gelelim tekrar iPad 8 ile Mini 5 karşılaştırmasına arkadaşlar. Şimdi jiroskopsuz spreyler olsun. Uzaktaki rakipleri görme olsun. Erangel'da. Gerçekten muazzamdı. Yani ekran kalitesi gerçekten ikisinde de gayet insanı tatmin ediyor arkadaşlar. O konuda hiçbir sıkıntınız olmasın. Bir kere ikisinin ekranı da gayet kaliteli. İkisini de kullandık arkadaşlar. Kullanıyorum şimdi Mini 5'i de. Gayet ekranlar kaliteli. Ekran yansıma sorunu yok. Bazı arkadaşlar ekran yansıma sorunu var demiş ama çok fark ettirmiyor. Çünkü ışık fazla olmadığı zaman, yani yüksek ışık kullanmıyorsanız fazla fark etmiyor. Handcam kullanıp arkaya ışık verdiğiniz zaman biraz yansıma yapabilir. 8. nesil yansıma yapabilir. Çünkü yansımasız mat yüzey özelliği yok. O yüzden belki yansıma yapabilir arkadaşlar. Onun haricinde arkadaşlar jiroskop ikisinde de aynı. 400 jiroskop geldi bildiğiniz gibi ikisinin de, ama şöyle bir olay var. Tabii Mini 5'in gördüğünüz gibi biraz daha boyutu küçük olduğu için sağa sola çevirmesi, sprey atarken 3x 4x olsun aşağı doğru eğmeniz gerekecek.
Yani jiroskop biraz zorlamıyor değil kardeşlerim yani. iPad 8'in jiroskopu gerçekten zorluyor insanı. Onun haricinde performans konusunda hiçbir şikayetim olmadı. Kasma donma ikisinde de imkansız arkadaşlar. Onu tekrar tekrar söylüyorum. Kasma donma şöyle var. Oyunda sıkıntı var arkadaşlar. Zaten Avrupa sunucusunda bu sunucular bildiğiniz gibi sunucular ayrıldığı için şu anda Avrupa sunucusunda sıkıntı var arkadaşlar. Ping var ve lag var. Orta Doğu'da biraz daha işler yerinde. Ama o Avrupa'da sunucuda ping var arkadaşlar. Sizde ping olmasa bile, cihazınız iPad Pro olsa bile maalesef kasacaktır. Çünkü dediğim gibi sunucularda şu anda sıkıntı var. Umarım düzeltirler diyorum arkadaşlar. Yani cihazla alakalı olay değil bu. Onun haricinde başka değinmem konu ikisinde de kulaklık girişi var. 3.5 mm arkadaşlar. İkisinde de aynı özellikleri destekliyor hemen hemen. Birinin fiyatı 3200, ipad mini 5'in fiyatı 3400'e düşmüş. Arada 200 TL gibi bir fark var arkadaşlar. Hangisini tercih ederseniz size kalmış. Dediğim gibi efsane gameplay'ler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Güzel gameplay'ler gelecek arkadaşlar. Şimdiden bence kaçırmayın diyorum yani arkadaşlar. Bu arada buraya kadar izleyen varsa gerçekten gerçekten iyi ki varsın kankam. İyi ki buradasın. İyi ki bizimlesin. Reddat ailesine ayrıca teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.